Hadi beyler. Alıyoruz. Alıp iki iki yapıyoruz.
Ha. Ne oldu?
Bir şey olmadı oğlum, iki iki yapıyoruz işte. Alıp.
Abi ciddi oynarsak alırız. Bak ben bu eli beğendim bak. Bu el güzel oynadık. İlk başta bir Ömer'in hatası hariç.
Lan orada Ömer sorgu, sorgu almış.
Ya sikeceğim artık.
Ona bir şey demem de.
Abi sorgu aldım ben orada.
Mustafa'nın Mustafa'nın yanında adam var, kutu açıyor.
Lan kutu açmadım ben be.
Ben de.
Ben senin önündeki adamı vurdum. Seni bıçaklıyordu.
Lan videosu var, videosu.
Aynen.
Vi tamam lan, videosu var, var mısınız?
Ömer sorguya girdi. Ben ondan sonra geldim. Ne oluyor diye ortaya baktım.
Ben de ben de videosu.
Baktım kimse yok.
Ben orada bak bir dakika abi.
Ondan sonra adam geldi.
Bir saniye. Ben orada sorgumu aldım.
Hala.
Kenara çekildim abi.
Lan siktir git sana.
Ben de sorgumu kestim.
Top benden çıktı beyler, kusura bakmayın.
Ben de sorguyu kestim.
Tamam lan, videosu, videosunu atacağım.
Aynen.
Videosunu atacağım, tamam.
Ben atacağım abi. Bende daha detaylı var. Beni Ömer tam kaldırıyor böyle bırakıyor falan böyle gidiyor adamı.
Lan mal, seni bırakmasaydım ben öbür sorguyu alamayacaktım. Adam on saniyedir yerdeydi, ölecekti. O yüzden bıraktım.
<laughs> Beyler, beyler beni iyi dinleyin.
Lan bir tane sorgu aldım zaten oğlum orada.
Eğer kutumuz açıldığı zaman hemen buraya koşun, tamam mı? Kutu, kutu, kasa burada açılsın.
Aynen, çok iyi yerde açılıyor burada olsun.
Soğuk.
Burada açar bak. Kutu burada olsun. Açarlarsa Last of Us C D'sini kırarım. Fotoğrafını da atarım. O kadar net konuşuyorum.
Yalan. Yalan. Hayatın yalan.
Gel kızım gel.
Tamam, belki yapmam ama olsun.
Gel. Gel kızım. Ne oldu aşkım?
Bak dağıldık ha.
Ha?
Evet, ikimiz de sorgulanacağız ha.
Ne oldu bakalım? Gelmez lan, ben varım burada. Rüya görmüşsün, gel çekin bekle gel.
Lan lan lan.
Koş, kapı açık kalsın, tamam mı?
Onur, Onur adam geliyor.
Beni Ömer beni şey yapmasın sadece.
Adam arkamda Onur.
Burada bekliyorum.
Hasiktir hasiktir.
Ömer! Ömer ne yaptın?
Çok fena geldi ipne.
Onur bir tane vur, bir tane vur. Bak burada burada beni sorguluyor.
Ne yapayım olur
Bir tane vur, tek vuruş. Heh.
Ya ben Ömer'e güvendim de kendimi oraya şey yaptım ya.
Ya he amına koyayım.
Aldım.
Ne yapayım lan?
Aldım.
Adam pencereden girdi, ne yapayım?
Aldım. Sorguyu aldım.
Ya senin gibi o.
Beklenmedik bir yerden girdi oğlum. Orada benim var ya suçum sıfır. Kusura bakma da.
Senin suçun yüzde yüz. Arkanı kontrol etmek.
Beyler biz bu eli, biz, biz bu eli kazanamayız.
Ay sen niye öldün orada? Üç kişi var karşında, öldün abi.
Çünkü Talya köpek möpek diyor. Korkmuş, rüya görmüş. Kapıyı açtı şu an, ben bağıramayacağım.
Tamam ben bağırdım seni. Tam önümüzde şu an.
Memo dur orada.
Şimdi dur orada dur. Aynen tam öyle dur.
Geldi geldi.
Oğlum aşağı niye atlıyorsun?
Ya ben de
Beyler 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 içeri bak, içeri bak.
Sorguluyorum ama.
İçeri bak camdan.
Beyler ben alıyorum sorgu, alıyorum alıyorum.
Camdan içeri bak.
Aldım
Ben de aldım.
Camdan içeri bak.
sorgu.
Mustafa camdan içeri bakın.
Ben aldım sorgu abi.
Camdan içeri bakın. Camdan içeri bakın.
Dur bakacağım.
Amına koyayım.
Göremiyorum. Bakıyorum içeri bakıyorum da gözükmüyor şu anda.
Neyse tamam gelme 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 gelme.
Çok uzaktasın.
Ömer gelme Ömer gelme Ömer gelme. Ölüyorum gelme. He tamam öldüm. Bir buçuk saat camdan içeri bakın diyorum abi, delireceğim ya.
Abi ikisi de sorguya doğru ama bakamazlar ki.
Aynen ben sorgu aldım.
Hayır ama sorguyu sorguyu bırakıp bakmaları lazım. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Birini düşürdüm. Bir tane daha var burada.
<clears throat> Öbürünü al, öbürünü al.
Onu da düşürdüm. Aa sorguda.
Ah be öldü ya. Çok sert vurdun abi o yüzden.
Sopayla vurdum. Yapacak bir şey yoktu.
Oh.
Aa kesti sorguyu ya. Benim.
Ne var lan? Ömer öl. Ömer öl.
Al sorguyu al Onur abi.
Abi seni koruyorum.
Koru şimdi koru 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 koru.
Aldım be.
Anladım.
Yaptım önüne, yaptım.
Gel içeri, içeri gel. Orada kaldırmayın lan. Neyse tamam. Lan niye bıraktın artık?
Bıraktım mecbur.
Lan oğlum.
Ben enerjim azdı. Bir tane vurdu ölecektim.
Sorguluyor. Lan!
Onur abi. <laughs> Mustafa abi çık.
Abi beyinsiz misiniz? <laughs> Ömer.
<laughs> Siktir, çok fena sıkıştık. Mustafa abi kal orada. Yapacak hiçbir şeyim yok şu an. İki kurşunum var.
Tamam siz kendinizi koruyun oğlum. Ha sorguya girdi. Vur şimdi.
Arkaya bak, arkaya Ömer, arkaya bak Ömer. Bu öldürürsen arkandan geliyor.
Oğlum o sorguyu nasıl verdin la?
Beyler, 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 kutu, kutunun orada kalın. O tarafta kalın, kasa orada açılsın.
Öbür tarafta kal, öbür tarafta kal. Mehmet, Mehmet. Spor salonunun içine gir.
Buradayım.
Basket salonu, salon, salonuna gir.
Yok yok dışarıda burada çıktı ya.
Ya sizin yolunuz
Ya çok kötü yerde çıktı be.
Abi karşımızda.
düştü. Devamı da orada, dikkat edin. Hepsi, hepiniz gelmeyin.
Tamam ben arkada. Abi herif dibimize girmiş.
Tamam bir şey olmaz. Beyler kutuyu koruyun beyler.
Tamam tamam ya, teçhizat alamadım ben.
Üst katta Mehmet, üst katta biri var.
Ben aşağıda kaldım.
Ben arkadan dolaşacağım. Kutuya bakın.
Abi yok amına koyayım, bizden kutuyu koruyan yok ya. Kutu açılıyor ya. Bekle Ömer, Ömer bekle, Ömer bekle. Git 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 git. Şimdi, şimdi, şimdi Ömer şimdi.
Hemen.
Karşında adam var. Karşında bir tane daha var Ömer, dikkat et.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Ölme. Ölme öldürme, ölme öldürme. Ömer ölme öldürme.
Abi dört kişi. Nasıl öleyim ya?
Abi hiç kimse doğmadı mı ya?
Doğan. Benim on, on iki saniyem vardı.
Ne yapıyor lan böyle?
Asiktir.
Ömer ne yaptığını gördün mü bana?
Ölmeyin beyler. Kutu açılıyor. Ne yapıyorsunuz?
Yardım yardım geliyor yardım.
Kutu açılıyor. Ne yapıyorsunuz?
Abi ödüm geliyor.
Öldürme, öldürme.
Abi dört kişi pusmuş, hiçbir şey yapamıyorum ki.
Mustafa.
Doğduğumuz gibi ge- geliyor.
Hadi Mustafa al bir. Aa.
O Prefire çıktı ya.
Mehmet koş, Mehmet koş. Efendim.
Burada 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 at molotofu. Bak a, a burada burada benim düştüğüm yerde.
İki saniye, bir saniye.
Kutuyu açıyor, açıyor. Bir tane vurman lazım. Bomba atman lazım. Bir şey yapman lazım. Adamsa eğil, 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 eğil.
Aldım aldım.
Eğil, eğil, eğil.
Açamadı ikinci, açamadı. Ya gelin abi, nerede?
Oyala, oyala, oyala. Bir daha aç, açıyor, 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 açıyor.
Kaldıramıyorum. <laughs> Abi. Abi nasıl çabuk ölüyorsunuz ya?
Ömer sattı ya.
Bitti.
Oğlum bizim kasanın orada öbek olmuşlar ya.
Ben sahura gidiyorum.
Neyi savunuyor?
Siktir git zaten bir sikim yaramıyorsun lan.
Okura gidiyor.
Ben de sahura gidiyorum. Sahurdan sonra on numara şekilde geliyorum.
Sahurdan sonra enerjimizi topluyoruz ve bunları beceriyoruz.
Aynen.
Sahur.
Sahur molası abi. Sahuruma yapıp gelirim ben. Ben geleceğim sonra.
Ben de gideyim bir sahur yapayım da geleyim.